Kırşehir C H P Milletvekili Doktor Metin İlhan yaptığı basın açıklamasında, sevgili Kırşehirliler, milletvekili olarak seçildiğim günden itibaren tüm hemşehrilerimizin ve Kırşehir sorunlarıyla yakından ilgilenerek başta Türkiye Büyük Millet Meclisi olmak üzere her platformda bu sorunları dile getirdim ve de getirmeye devam edeceğim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki resmi sayfam, sosyal medya hesaplarım ve basın paylaşımlarımda da incelendiğinde gerek yazılı gerekse de sözlü olarak şehrimizin ve vatandaşlarımızın sorunlarına çözüm bulmak amacıyla yaptığım çalışmaları göreceksiniz. Zira vatandaşlarımızın bize verdiği bu sorumluluk her türlü unsurdan müstesnadır. Dolayısıyla Kırşehir için bir çivi bile çakılsa memnun olur, tebrik eder ve teşekkür ederek minnetimi seve seve sunarım. Bu anlamda da her zaman yapılan hizmeti takdir etmişimdir. Geçen haftalarda AK Parti Milletvekili Sayın Kendirli'nin Kırşehir'in tarafımca da defalarca dile getirmiş en önemli sorunlarından biri olan yeni devlet hastanesi ile ilgili verdiği müjde tüm hemşehrilerimiz olduğu gibi beni de ziyadesiyle memnun etti. Evet, yeni devlet hastanesi gerçekten de ivedi bir ihtiyaçtır. Yalnız Sayın Milletvekilimizin açıklamaları bir takım soru işaretlerini de beraberince getirdi. Öncelikle hastanenin bugünden yarına yapılacağı algısını oluşturduğu ancak çalışmasında detay olarak hastanenin yapımı ile ilgili sadece Sağlık Bakanlığı'nın karar aldığı belirtti ve ardından Sayın Milletvekilimiz on dört Ocak iki bin on yedi tarihli resmi gazetede yayımlanan yatırım programına göre iki bin on dokuz yılında tamamlanmış olması gereken yüz elli yataklı ek hastane binası yapımının bu yeni proje sebebiyle revize edildiğini ifade etti. Peki iki bin on dokuz yılında bitmiş olması gereken hastanenin akıbetiyle ilgili tarafımca da defalarca dile getirilmesine rağmen neden herhangi bir açıklama yapılmamıştır? Neden şehrimizin çok ihtiyaçlı olmasına rağmen hastanenin tamamlanması ile ilgili hiçbir girişimde bulunulmamıştır? Neden en iyimser bir tarihle iki bin yirmi bir yılı yatırım programına alınacak ve en erken iki bin yirmi beş yılında tamamlanabilecek ki başta çevre yolu ve valilik binası olmak üzere şehrimizdeki mevcut devlet yatırımlarında da ne zaman tamamlanacağı tam bir muamele iken yeni bir hastane ile manipülasyon yapılmaktadır? Ayrıca mevcut hastanenin de farklı şekilde kullanacağını planlanacağını, zira alan darlığı ve eski hastanenin yeriyle mevcut hastane arası geçişin mümkün olmadığı gerekçesiyle böyle bir düşüncenin olduğunu ifade edilmiştir. Şunu söylemek isterim ki öncelikle yeni bir hastane konusunda tüm Kırşehir hemfikir, burada, burada bir sıkıntı yok. Madem yüz yıllık planlama gerçekleştiriliyordu da sekiz yıl önce hastane yapılırken neden günübirlik düşünüldü ve sekiz yıl sonra hastane yetersiz hale geldi? Sadece yirmi beş kilometrelik bir çevre yolunu yıllardır yapamayıp da şehrin orta yerine ilimiz için akıl almaz paralar harcanarak yapılan ucube gibi duran üst geçidi gerekçe göstererek iki hastane arası geçişi neden kendi ellerimizle engelledik? Şehre yatırım yapmak çok önemli ama Sayın Kendirli'nin de farkında olmadan itiraf ettiği gibi neden bir iş yapılırken şehrin görüşü alınmamaktadır? Şehrimiz sakinlerinin, mimarların, şehrin planlayıcılarının, sağlık çalışanlarının, esnafın, sivil toplum kuruluşlarının, diğer siyasi partilerin görüşlerine neden başvurulmuyor? Kırşehir'in ben yaptım oldu tarzıyla yaklaşımlarını tahammül edecek durumu kalmamıştır.
Sayın Kendirli iyi niyetle böyle düşünüyor olabilir ama bu durum onun düşündüğü gibi değil. T V ekranlarından dediği gibi gerek vatandaşın gerekse de sağlık çalışanlarının yüzde doksanının şahsi arabası da yok maalesef. Yeni devlet hastanesinin yeri şehrimiz için çok önemli olacaktır. Şehrimiz de hızlı büyüyor, büyümüyor. Keşke büyüse ama realite ne yazık ki öyle değil. Kırşehir'deki nüfusun yerleşimi, iş yerleri ve kamu kurumlarının konumu, ekonomik yayılım ve en önemlisi de vatandaşın hastaneye ulaşımının kolay olması dikkat edilmesi gereken başlıca konulardır. Zira Mucur Devlet Hastanesi'nde de geçmişte aynı problem yaşandı. Hastane vatandaşın ulaşımının zor olduğu bir yere inşa edildi. Özellikle acil vakalar olduğunda hastaneye ulaşımda oldukça büyük sorunlar yaşandı. Bu durumda bir doktor olarak bizzat şahit oldum. Aynı hasta, hatanın il merkezinde yeni yapılacak hastane için söz konusu olması lazım. Mucur'da bu sorun sebebiyle hastane tekrar yol kenarına taşınacak. Bu örneği görmemiz gerekmektedir. Dolayısıyla bunları merkezi yönetim bilemez. İşi onlara bırakma, bırakırsak yanılırız. Bu sebeple eskisi gibi fiyasko olmaması adına yeni devlet hastanesinin ince elenip sık dokunularak, yani çok iyi düşünülerek ve şehrin tüm bileşenlerinin fikri de alınarak konumunun belirlenmesi zaruret arz etmektedir. Son olarak açıklamasının yapıldığı günden bugüne kadar şehrimizdeki S T K temsilcileri, esnaf ve vatandaşlarımızla bu çok önemli konu hakkında gerek yani yeni devlet hastanesinin yeni gerekse de kısa sürede tamamlanmayacak olması ile ilgili mevcut sıkıntılar üzerine görüş alışverişi yapmaktayım. Genel kanaat eski hastanenin yerine iki bin on dokuz yılında tamamlanmış olması gereken yüz elli yataklı ek hastanenin ivedilikle yapılması yönündedir. Hükümetin ve AK Parti yetkililerinin şehrimizin sakinlerinin bu konudaki görüş ve önerilerine kulak vermeleri yerinde olacaktır.